Herkese tekrardan merhaba değerli Tekno B takipçileri. İkinci bölümde maden kasmıştık. Bu bölümde keşif yapıp yerleşebileceğimiz bir yer bulacağız. İlk önce keşif yapabilmek için şimdi bir harita yapmamız lazım. Onu yapalım. Bir de ara kısımlarda biraz şeker kamışı bulduk. Ayrıyeten bir günlük yapmayı da düşünüyorum. Böyle keşif yaptığımız yerlerin koordinatlarını not edeceğim oraya. Günlük için deri lazım bize. Tüy lazım. Bir de kağıt lazım. Kağıdı da zaten şeker kamışından yapacağız. İlk önce bir kitap yapalım günlük yapabilmek için. Tamamdır, günlüğümüz hazır. Kartografya masası yapalım haritamızı büyütebilmek için. Kompas. Şöyle etrafını kaplıyoruz. Bir harita oluyor. Böyle buradan başladık. Böyle evin içinden başlamış olduk. Bu haritayı biraz büyütelim. Bu haritayı biz büyütelim be. Bayağı büyütelim. Bu kadar büyüdü. Daha büyütelim ya. Bayağı keşif yapacağız çünkü. Nice. Güzel oldu. Şimdi bizim burada da günlüğümüz vardı. Bu günlüğümüze bir şeyler yazalım. Bunun koordinatlarına bakayım be.
Buranın konumunu not aldık. Şimdi keşfe çıkabiliriz. Şu tepeye çıkalım bir. O gün batımı çok güzel. Gidebiliriz. Aa, yanımıza yatak almadık. Ama Ahmet uyudu. Güzel. Burası hep akasya ormanı. Gel bakalım buraya. Aha, burada lama var. O bize tükürdü. <laughs> Oo. Endermenler var aşağıda. İnelim mi? Hop. Okçu. Lan. Gel buraya. Gel buraya. Gel gel. Gel. Gel bakalım. Kendine gelir böyle. Şimdi şurada kömür varmış. Biraz kazabiliriz kömür. Bayağı kömür bulduk burada ya. Şu anda asıl amacımız keşif ama böyle görünürde bir şeyler bulursak alacağız. Burada bal kabağı görmüştüm sanki. Evet, doğru görmüşüz.
Enderman. Ne yapıyorsun öyle ya? Aha. Ha. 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 <laughs> Vay, banner'ı alamıyorum. Üstüm çok dolu. Gel buraya. Gel. Kaç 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 kaç. Ölmek istemiyorum. Kaç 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 kaç. Nerede? O bakma bakma bakma. Ne oluyor lan? Gel buraya. Kaçma. Kaçma. Kılıç değiştir. Sıkış orada, sıkış. Gel buraya, gel gel. Yeah. Aa, bizim geçtiğimiz yer birinci bölümde burası. Evet. Çağın buraya bu tavşanın kafasını koymuştu birinci bölümde. Ahmet de çok güzel damgalamıştı. <laughs> O okçu. Okçu git oradan. Gel. Gel bakalım babana. Gel. Çetin bir savaş olacak. Of, çok iyi. Şu kılıcı alalım hemen. Oh maşallah. Kaç tane ok harcadınız kardeşim ya beni öldürebilmek için. Bizim okumuz yok değil mi? Biraz burada sıkıntı çekeceğiz. Yarasa var.
Şu karşıdaki okçuyu bir halledelim ya. Değil mi? Bir halletmek icap ediyor. Sabah tekrardan keşife devam ederiz. Creeper.